Devam edelim sevgili izleyiciler. İstanbul'un fethinin 569. yıl dönümü Yedikule Zindanlarında Fetihname Nevbeti Uyandırmak konseriyle kutlandı. Konsere katılan davetliler keyifli anlar yaşadı.
Fethin ruhuna özel mehter marşları, gazeller, mesneviler ve türküler. Renkli görüntüler Fatih Belediyesi'nin Yedikule Zindanlarında düzenlediği Fetih konserinden. İstanbul'un fethinin 569. yıl dönümü Fetihname, Nevbeti Uyandırmak konseriyle kutlandı. Konserde ünlü müzisyen Yücel Arzen'in Kıvami'nin Fetihnamesinde yer alan dizelerden bestelediği eserler icra edildi. Tevhid, Levlake, Fatihe, Evladı Fatihane gazelleri, mesneviler ve türküler seslendirildi. Davetliler keyifli anlar yaşadı. Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan İstanbul'un sadece kılıçla fethedilmediğini söyledi.
O günkü insanlar kendi dönemlerinin en yüksek bilgisiyle donanmış, en yüksek ahlakıyla donanmış insanlardı. Dolayısıyla fethin altında yatan sadece kılıçla yapılan bir fetih değildi. Onun altında bilgi, inanç, ahlak, birçok erdemin de içinde olduğu ve en son kılıçla da taçlanan bir şeyle bu fetih gerçekleşti.